Gumbel Group, Meselemiz İnsan'ı sunar. Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, ben Barış Aygener. Krizi fırsata dönüştürmek her alanda mümkün. Bundan bir yıl önce size bir fırsat veriyoruz. Bu süre içinde ailenle daha fazla vakit geçireceksin. İşini evden yapacaksın. Sağlığın konusunda daha titiz olacaksın. Daha çok boş vaktin olacak deselerdi inanmazdık. Bu süreci fırsata dönüştüren o kadar çok insan var ki, bu süreyi çok yönlü gelişimi için kullanan insanlar kitap okudular, film, belgesel izlediler, internet ortamında eğitimlere katıldılar, ilgi duydukları alanlara yöneldiler, farklı iş olanaklarını fark ettiler. Sanayi toplumunun ihtiyaç ve beklentileri üzerine kurduğumuz sistemler zaten tıkanmıştı. Her alanda sürdürülebilirlik temel kaygı haline gelmişti. İş dünyasından eğitim alanına, doğayı kullanma biçiminden kurduğumuz kentlere kadar birçok alanda karşı karşıya kaldığımız sorunları çözme becerisi gösteremiyorduk. Dijital devrimle beraber gerçekleşen dönüşüm, yeni oluşan kurum ve kurallarıyla bildiğimizden farklı bir dünyayı gözlerimizin önüne seriyor. Bundan sonra teknolojinin doğası ve insan teknoloji ilişkisi üzerine daha fazla kafa yoracağız. Öğrenme çeşitliliği nasıl da arttı? Okul artık tek öğrenme merkezi değil. Sosyalleşme biçimlerimiz hem çeşitlendi hem farklılaştı. Artık yaşamı bütünüyle kucaklayan çok yönlü başarının, becerilerin ve yetkinliklerin peşini kovalıyoruz. Zamanın ruhunu yakalayabilen, zamanı okuyabilen gerek öğrenciler, gerek her yaş ve meslekten insan için bu dönem bir fırsat dönemi. Somut getirilerini ilerleyen zamanlarda beraberce göreceğiz. Ne demiştik? Meselemiz insan.
Gumbel Group, Meselemiz İnsan'ı sundu.